Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 19.146 seviyelerindeyiz ve Bitcoin'deki yatay hareket, dar bir banttaki hareket devam ediyor arkadaşlar. Bugün görmüş olduğumuz en yüksek seviye 19.221, en düşük gördüğümüz seviye ise 19.125 seviyesi. Yani bizi yaklaşık 196 dolarlık bir fiyat aralığında hareket görmüşüz. Düne baktığımız zaman dün en yüksek 19.257, en düşük ise 19.112, yaklaşık 135 dolarlık bir fiyat aralığında hareketlerine devam etmiş. Özellikle herhangi, sadece bu Bitcoin için geçerli değil, herhangi bir enstrümanda fiyat makas aralığı bu kadar daraldıysa, artık fiyat mumları çok küçük hale geldiyse önümüzdeki süreçte sert bir hareketin geleceğini bize gösterir arkadaşlar. Tabii ki genel olarak baktığımız zaman daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi düşüşün gelmesinin daha yüksek ihtimal olduğunu sürekli yayınlarımızda bahsediyoruz. Şu an için grafiği şöyle büyüttüğüm zaman net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bölgeden bakın yukarıdan aldığımız alçalan trend ve buradan gelen yatay destek arasında artık grafiğin sıkışmanın son gününe gelmiş durumdayız. Önümüzdeki 24 saatte bir kırılım gelip sert bir hareket gelebilir mi? Gelme ihtimali var. Tabii ki şöyle bir durum da devam edebilir arkadaşlar. Burada kırılım gelir, yatay hareketlerine devam eder dar bir bantta. Ama şunu bilmeliyiz. Eğer ki biraz önce söylediğim gibi dar bir bantta fiyat mumları çok küçüldüyse, çok küçük aralıklarda hareket ediyorsa önümüzdeki süreçte bu bir gün sonra olabilir, 3 gün sonra olabilir ama yakın bir zamanda çok sert bir hareket göreceğimizi bize önceden belirtir arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bitcoin'de şu an için durum bu şekilde. Hemen Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandını açtığımız zaman orta band 19.381 seviyesinde, 20 günlük hareketli ortalama direnç noktası 19.381 seviyesinde ve buradaki bandı da net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bandın üst çizgisi 20.102 üst band, alt band ise 18.660, yani yaklaşık 1400 dolarlık bir aralık kalmış. Daha önce bu seviyelere kadar yaklaşmamıştı. Bakın burada olmuştu. Buradaki 31.673, aşağısı 28.100'dü. Yaklaşık %10'luk Bir makas aralığı vardı. Burada ise şu an için 18.600, yani %7'lik %6, %7 civarında bir fiyat aralığına gelmiş durumda Bollinger Bandı. Dolayısıyla bu şekilde bant daraldıysa arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki aşağı yönlü de yukarı yönlü de iki ihtimalde de bir kırılımın gelmesi gayet normal. Ama kırılım hangi yöne gelecek diye değerlendirirsek şu an için genel olarak baktığımız zaman Bitcoin'deki düşüş trendinin devam etme durumu söz konusu. Onun için yüksek bir ihtimal fiyatın aşağı yönlü kırılıp 17.600 seviyelerine, daha önce test ettiğimiz bakın buradaki seviyeye kadar 17.600 seviyelerine kadar düşüşün gelmesi beklenir arkadaşlar. Ben o şekilde bekliyorum ve 17.600 seviyesi 17.600 seviyesinin aşağı yönlü kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz. Orada eğer ki bir kırılım olursa o zaman 12.500 ve 10.000 dolar seviyelerini konuşuyor olabiliriz. Bakın bu grafiğe benzer bir grafik arkadaşlar. Daha önce de anlatmıştım sizlere. Bakın kırılım, hemen diğer Bitcoin grafiğini açtığımız zaman bakın burada da benzer bir durum söz konusu olmuştu. Bakın burada buradaki hareket, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın bizim buradaki hareketle tarih aralığı aynı. Burada 17 Haziran tarihinde biliyorsunuz biz bu seviye 18 Haziran tarihinde bu seviyeyi test etmiştik ve şu an için 23 Ekim tarihindeyiz. Hemen bir sonraki grafiğe geçtiğimiz zaman bakın burada 29 Haziran tarihi arkadaşlar, benzer bir tarih ve kırılım ne zaman gerçekleşmiş? Hemen şuraya bakalım. 14 Kasım tarihinde gerçekleşmiş ve buradaki fiyat mumlarını görebiliyoruz. Bakın fiyat mumları o kadar küçülmüş ki arkadaşlar. Yani neredeyse yukarıya bakalım hemen, en yüksek 6421, en düşük 6354, neredeyse 60-70 dolarlık bir fiyat aralığında kaç gün hareket etmiş? 19, 16 Haziran düzeltiyorum, 16 Ekim tarihinden neredeyse 28 Ekim, 12 gün boyunca Bitcoin'de ciddi manada yatay bir hareket. Daha sonra alt bandı, alt destek noktasına temas etmiş. Daha sonra üst banda temas etmiş ve ondan sonra ciddi bir kırılım ve %50'lik bir düşüş, 6000 dolar seviyesinden 3000 dolar seviyesine doğru bir düşüş gelmiş. Şu an için tabii ki bu grafiğin birebir aynısının olma ihtimali tabii ki söz konusu değil ama baktığımız zaman fiyat hareketleri birebir aynı arkadaşlar. Onun için tabii ki bu en kötü ihtimal arkadaşlar. Yani bu kesinlikle olacak demiyoruz ama bunun olma ihtimaline karşı dikkatli olmak gerekiyor. Yani en azından Kırılımı görmek gerekiyor. Bitcoin'deki kırılım hangi tarafı olacak? Eğer yukarı yönlü bir kırılım olur ise o zaman o şekilde değerlendirmek lazım. Aşağı yönlü kırılımın olma ihtimali şu an için yüksek diye bahsediyoruz. Eğer aşağı yönlü bir kırılım olursa o zaman daha aşağı seviyelerden Bitcoin almak daha doğru olacaktır. Tabii ki önümüzdeki ayın, bu ayın sonunda biliyorsunuz Fed'in toplantısı var. Fed toplantısında 75 baz puanlık bir faiz arttırımı. Tabii ki toplantıdan sonraki açıklamalar çok çok önemli. Yine Aralık ayında 13-14 diye hatırlıyorum. 13-14 Aralık'ta yine Fed'in bir toplantısı ve yine bir faiz arttırımı yıl sonuna kadar devam edecek. Tabii ki bu Fed'in baskısı, satış baskısı dolar endeksini güçlendiriyor. Dolar endeksinin güçlenmesi dolayısıyla riskli, riskli piyasa olan kripto paralarda satış baskısına neden oluyor. Zaten hacim ciddi manada düşük seviyede ve dolayısıyla bu hareketi takip etmemiz gerekiyor. Tabii ki bu hareket 24 saat sonra da şu an için grafiğe baktığımız zaman hemen tekrar Bitcoin grafiğine geçelim arkadaşlar. Bakın grafiğe baktığımız zaman grafikteki durumda kırılımın artık sıkışmanın son anına gelmiş durumdayız. Burada kırılım önümüzdeki 24 saatte de olabilir veya birkaç gün sonra veya bir hafta sonra da olabilir arkadaşlar. Ama buradaki kırılım olduktan sonra satışların hızlanabileceğini değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Peki USDT dominans tarafına bakalım. Ondaki durum nedir? Evet, USDT dominans tarafında grafik benzer grafik devam ediyor. Dün nereden döndük? Pardon, 2 gün önce 8.03 Fibonacci seviyesinden döndük. Daha önce yine burayı test etmiştik. Ve tabii ki burası güçlü bir direnç noktası. Bakın daha önce bu seviyelerden dönüşler yapmıştı. Burada destek direnç olarak çalışmıştı. Şu an için burayı yine temas etti, geçemedi. Ama bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapması Bitcoin tarafında satışları daha da hızlandıracaktır. Ve buradaki biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştik. Buradaki tobo formasyonu, formasyon hedefi yaklaşık 9.24 seviyesini gösteriyor. Bu tobo formasyonun hedefine ulaşması demek Bitcoin'in 17.600 seviyelerine kadar geri çekilmesi demek arkadaşlar. Ethereum tarafına bakalım. Tabii ki Ethereum'dan önce dominansa baktığımız zaman Bitcoin dominanstaki yükseliş devam ediyor. Bitcoin dominanstaki yükselme, Bitcoin'in düşmesi ve dominansın artması özellikle altcoin'lerin daha da fazla ezilmesine sebep oluyor arkadaşlar. Şu an için altcoin alınır mı? Alınmaz arkadaşlar. Eğer ki Bitcoin bahsettiğimiz düşüş gerçekleşirse şu anki altcoin'lerin bu seviyeden yaklaşık %60, %70 hatta %80 daha geri çekilmesi demektir. Onun için bu seviyelerden altcoin alıp uzun vade tutmak çok büyük hata olur arkadaşlar. Ama eğer ki Bitcoin 12.500 dolar seviyelerine düşerse o seviyelerden bir altcoin sepeti yapılıp 2024'de hazırlık yapılabilir arkadaşlar. O gün geldiği zaman bunu zaten beraber yapacağız inşallah arkadaşlar.
USD dominans tarafında bahsetmiştik. Hemen oraya geçelim. Ethereum tarafına bakalım. Evet, Ethereum tarafına baktığımız zaman da Ethereum'da biliyorsunuz ters flama formasyonu var. Bu bölgede şöyle grafiği büyüttüğüm zaman burada biliyorsunuz bir fincan ters fincan kulp formasyonu var. Bakın bu bölgede bir ters fincan kulp formasyonu var ve bu formasyon kırıldı. Şu an için bu formasyonun hedefi 1000 dolar seviyesi arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir ters flama formasyonu var. Buradaki ters flama formasyonu formasyon hedefi de 885 dolar seviyesi. Onun için Ethereum eğer almayı düşünüyor isek biliyorsunuz ben Ethereum'ları satmıştım arkadaşlar. Ondan sonra hiç Ethereum almadım. Ethereum'ları ben yaklaşık 1000 doların altında belki bu seviyelerden alım yapılabilir mi? %5'lik %10'luk alım yapabiliriz. Ama yavaş yavaş bu seviye aşağı yönlü kırdıktan sonra 880 dolar seviyelerine doğru ve hatta bu seviye aşağı yönlü geçilir. 600 dolar, yani 1000 dolar ile 600 dolar arası arkadaşlar Ethereum'u toplama bölgesi. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, 1000 doların altı 600 dolara kadar Ethereum'da toplama bölgesi diye değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizler de değerlendirebilirsiniz. Son olarak şöyle dolar endeksine bakalım. Evet, dolar endeksinde yükselen trend. Burada bir yükselen trend vardı. Trende dokundu arkadaşlar. Tabii ki bu trend aşağı yönlü kırılır mı? Bunu takip edeceğiz ama bu bölgeden bir geri dönüş yaparsa dolar endeksinde yükselişi Bitcoin tarafına olumsuz yansıyacaktır arkadaşlar. 114 dolar seviyesi şu an için kuvvetli direnç noktası olarak takip edebiliriz. Altına bakalım arkadaşlar. Altındaki durum nedir? Evet, şöyle kapatalım grafiği. Evet, altında 1032 dolar düzeltiyorum. 1032 lira seviyesi şu an için direnç olarak takip ettiğimiz nokta. Aşağıda ise burası destek arkadaşlar. Bakın daha önce bu seviyeden bu seviyeden dönüş yapmıştı. Bu seviyeler direnç olarak çalışmıştı. Şu an için yaklaşık 960 lira seviyesi destek olarak takip ettiğimiz nokta. Altında buraya gelmeden bir dönüş geldi. Bu tabii ki ama altının özellikle buradaki 1032 seviyesini yukarı yönlü geçmesi altında 1400 seviyelerini önümüzdeki süreçte konuşabiliriz arkadaşlar. Son olarak ons altına baktığımız zaman en son konuştuğumuzda biliyorsunuz 1653 seviyesi, 1613 dolar seviyesi ons altında destek seviyesiydi ve şu an için bu destek seviyesine gelmeden bir dönüş yaptı. Düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Şu an için ons altında düşen trend devam ediyor.
Bu düşen trendin kırılması, ons altında tekrar 2067 seviyelerine doğru devam eden bir yükseliş trendinin başlaması. Zaten 2067, özellikle 2000 bu seviyelere gelmesi gram altın tarafında 1200-1300 seviyelerini test etme ihtimalimiz yüksektir. Onun için eğer ki ons altın tarafında düşen trend kırılırsa gram altın tarafında ciddi bir hareket olacaktır arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.